Canlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü konumuz sevgi bağı kurduğum kişi ne hissediyor, ne olur? Yine birbirinden güzel iki tane deste hazırladım sizler için. Destelerin tanıtımına geçmeden önce canlar biliyorsunuz ben ilişki ayrımı bakmaksızın bakım yapıyorum. Zamansız zamana siz ne zaman bu videoya denk gelirseniz aktif olacak enerjileri niyet ediyorum. Beni takip eden, beğeni ve yorumlarıyla yalnız bırakmayan canlara da şifa olmasını diliyorum. Beni de takip etmeyi unutmayın ne olur diyorum. Evet. Şimdi destenin tanıtımına geçersek canlar. Birinci destem The Smith White Tarot destesi canlar. Onun için de bu yeşil kalbi seçtim. Daha rahat seçmeniz için sizlere. Şöyle koyalım. İkinci destem de canlar Haydn Tarot destesi. Onun için de mavi kalbi seçtim sizler için. Seçmeniz kolay olsun diye. Her zaman söylüyorum, ilk önce niyetinizi alın, gözlerinizi kapatın, sevdiğiniz insanla ilgili en güzel hayallerinizi kurun. Daha sonra gözlerinizi açtığınızda hangi desteğe ve hangi objeye çekiliyorsanız o desteği izleyebilir, dinleyebilirsiniz. O deste sizin dinlemeniz gereken destedir canlar. Ancak burada dediğim gibi acele etmeyin. Desteği kendi ruh haliniz nasıl oldu, iyi hissederse veya doğru zaman olursa o zaman da seçmenizi ve dinlemenizi de tavsiye ederim. Şimdi ben desteleri seçtiğinizi varsayarak birinci desteğiyle devam etmek istiyorum. Birinci deste şöyle. Evet, masam da çok doluymuş bu arada. Koyacak yer bulamadım. Birinci desteni bu güzel kalbini şuraya almak istiyorum. Bu desteği karıştırmadan önce yine her zaman klasiğimizi bozmuyoruz. Burçlar için ama burçları her zaman söylüyorum. Güneş olabilir, yükselen olabilir, ay burcu olabilir. Burçlara çok takılmayın. Siz seviyorsunuz diye. Evet, ben sizin hoşunuza gidiyor diye canlar. Şöyle çekiyorum. Şöyle koyalım. Bunları da yine kartlarla birlikte açalım. Desteği de siz de niyetinizi aldınız ve en güzel enerjilerinizi buraya aktarmaya başladığınızı varsayarak sizden olması için karıştırıyorum. Evet. Kolektifin hayrına en doğru bilgileri almaya niyet ederek destenizi kesmek istiyorum. O bir tılsım, <laughs> tılsım beşlisi. Oo, bir kule kartı canlar. <laughs> Peki, birinci deste için kartlar seçmek istiyorum. Enteresan bir deste, seçtiğimiz kartlar geldi. Bakalım buraya nasıl yansıyacak.
Bazen ilişkilerde biliyorsunuz iki iyi insan da anlaşamayabilir. Bu ilişkinin kötü olduğunu ya da sizin ya da karşı tarafın kötü olduğunu göstermez. Bazen bazı ilişkiler nasip işidir. Sonuçta ilahi düzeniyle yazdığı bir kader var. Bunda ne olur unutmayın. Evet, kolektifin ayrı en doğru bilgileri niyet ederek destemi kesmek istedim canlar. Hemen hızlı bir şekilde de evet. Sevgi bağı kurduğum kişi ne hissediyor, ne olur? İki tane geldi. Ben de aldım, kabul ettim. <laughs> Ama buraya bir öbek düştü canlar. Özlüyorum ya sen dedi. Bu açılımların kolektif açılım olduğunu ne olur unutmayın canlar. Burayı izliyorsanız her desteğe ve çektiğiniz destelerle uyum, yani açılan kartlarla uyum sağlayacaksınız diye de bir şey yok. Uymuyorsa zaten alıp kabul etmeyin. Çünkü kolektif buraya her ruh halinde ve her ilişki çeşidinde insan izliyor. Bunu da unutmayın ne olur. Tabii denk geldiyseniz tesadüf yoktur, tesadüf yoktur, tevafuk vardır. Belki de duymanız gereken cümleler ve dersler içeriği olabilir bu açılım canlar. Bunu da unutmayın. Evet, Gılgıt'tan da bir tane çekip birinci destemizin kartlarını bitirmiş oldum. Hazırsanız hemen açmaya başlayalım. Gözüküyor değil mi? Evet. Tamam. Önce burçlarla başlamak istiyorum canlar. Oğlak, Oğlak, Başak <laughs> ve Balık. Canlar Oğlak, Başak ve Balık burcu geldi. İki tane toprak, bir tane de su grubu geldi. Dediğim gibi yükselen ay grubu, ay burcu olabilir. Burçlara çok takılmayın canlar. Evet, bir mahkeme kartı ayla açtık. Evet canlar. Evet, <laughs> asker kartı gelmiş.
Evet, şimdi canlar, sevgi bağı kurduğum kişi ne hissediyor, ne olur? Burası biraz yani burada bir ilişki ayrımı olmuş canlar. Yani burada ilişki kurduğunuz insanla biraz bağlar kopmuş olabilir. Burayı üçlü ilişkiyle dinliyorsanız canlar, burası farklı bir yere evrilmiş olabilir. O yüzden iki versiyonla gitmek istiyorum. Çünkü bana burası öyle bir hissiyat da oluşturdu. O kule kartları, tılsım beşlerinin de bir anlamı varmış diye düşünüyorum. İki versiyonla anlatacağım. Yani üçlü ilişki ve bekar dinleyenler için. Canlar, burada bir yol ayrımına düşmüşsünüz. Sevdiğiniz, bağ kurduğunuz insan belki buradaki gibi bir askere gitti ya da sizi bıraktı. Ya da diyorum ya, üçlü ilişkiyle dinlediğim için evlendiği insanla bağını kıskandınız, bilemiyorum ama burada bir ayrılık yaşanmış ya da sizin ilişki kurduğunuz insan da asker veya askerlikle ilgili bir mesleği olabilir. Burada bir yol ayrımı olmuş ama buradaki yol ayrımı sizi birbirinizden kopartmamış canlar. Burada yaşayacağınız bir döngü var. Ancak çok büyük özlem de var ama biraz sarsıcı ve çarpıcı ayrılmışsınız canlar. Her iki tarafta biraz kendisini üçlü ilişkinin içinde de olsa biraz yalnız hissettiğini hissediyorum. Evet, biraz yara alınmış, biraz kalpler kırılmış olabilir ama hala birbiriniz için çok değerlisiniz ve buranın bir toparlanma potansiyeli var ama her ikiniz de burada bir korku ve savunma çalıştırıyorsunuz canlar. Yani bu ikili ilişkiyle kurulmuş bağ, evet bir sekteye uğramış, bir ayrılık mevzu bahis olmuş ama burası tekrar toparlanır. Biraz beklemeniz gerekiyor. Biraz karşı taraf fazla savunmacı. Ancak sizi unutamadığını ve çok özlediğini ve tekrar sizinle bağ kurmak istediğini söyleyebilirim. Ama zamanlama için biraz beklemeniz gerekiyor. Bunu da unutmayın. Bakın burada yani nikah ve asker kartı gelmiş. <laughs> Ve aranızdaki kopukluk yüzünden de karşı taraf sizinle konuşmaktan çok korkuyorum diyor. Ve 7 numarayla gelmiş canlar. Bakın yalnızlık, sessizlikte barış hüküm sürüyor. Yani her iki tarafta yalnız ama birbirini bitirmiş, birbirinden kopmuş değil. Aslında buranın bir potansiyeli var, doğurganlık ve burada görüyor musunuz bir anahtar saklı. Yani bu insanla evet bir bağınız kopmuş canlar. Sevdiğiniz insanı unutamamışsınız. Çok severken bir yol ayrımı oluşmuş. Üçlü ilişkiyle dinleyenler için bu bağ henüz kopmamış canlar. Tekrar toparlanabilir ama bu insanın şunu da bilmenizi istiyorum. Karşı taraf, yani üçlü ilişkiyle dinleyenler için söylüyorum. Eşiyle ayrılmakla ilgili bir mevzu henüz söz konusu bile değil. Bilginiz olsun. Evet, burada bir mahkeme kartı var. Belki de siz kendi eşinizden boşanma arifesindesiniz ama karşı taraf burada bir durağanlık yapmış. Yani burada bir pausa basmış ya da bir frene basmış olabilir. Burada bir durgunluk var, bilginiz olsun. Ama buranın bir potansiyeli ve buranın bir toparlanma olasılığı çok fazla.
Ancak dediğim gibi karşı taraf şu an biraz gerçekten buradaki defansından kaynaklanıyor olabilir. Biraz korkuyor. Belki sizin reddetmenizden, belki buranın tekrar toparlanmayacağını düşünmesinden kaynaklı. Oysa ki siz karşı tarafı çok seviyorsunuz. Evet, bir kopuş olmuş ancak bu kopuş tekrar toparlanabilecek, özellikle karşı taraf cesaretini topladığında. Biz evli değiliz, seni bekar dinliyorum Aylin diyorsanız canlar, burada bir kavga, burada bir dövüş, burada bir yol ayrımı olmuş. Aslında karşı taraf sizin doğru insan olduğunuzu bilmesine rağmen birden ipler kopuvermiş. Ancak hali hazırda şu an sizi çok özleyen, hala sevgisi devam eden ve sizi yıldızlaştıran ve döngüsünü tamamlamayan bir karşı taraf var. Ancak şu an size biraz savunma, yani sizi biraz işte aramıyor, sormuyor olabilir. Buraya biraz izin vermeniz gerekiyor canlar. Çok uzun süre beklemediyseniz bu kişi buradaki sevgisine ne kadar direnirse dirensin teslim olmak durumunda. Belki nikahtan döndünüz, burada da öyle bir hissiyat oluştu. Ya da kendisi göreve gitti ya da askere gitti, burada bir kopukluk oluştu. Ancak bu insan sizi unutamamış, hala özlüyor, hala zihninde canlandırıyor ama sizinle konuşmaktan da ödü kopuyor diyebilirim. Şu an sizin de kendisinin de yalnız olduğuna dair bir hissiyat oluştu bende. Yani sevgi bağı kurduğunuz kişi sizi hala düşünüyor, hala seviyor. Ancak bu açılıma denk gelen, bu desteği seçen canların bir ayrılığı mevzu bahis. Bu ayrılık sizi ciddi derecede her iki tarafta çok sarsmış. Ancak burada döngü bitmemiş canlar. Yani burası tekrar toparlanabilir. Buraya bir çözüm, buraya bir nasıl diyeyim, işte barışmanız için bir sebep, bir neden oluşturulabilir. Çünkü burada sevgi çok güçlü ve buranın potansiyel de çiçeklenmeye, baharı açtıracak potansiyeli var. Ancak karşı taraf biraz korkuyor. Ondan dolayı biraz defansif olabilirsiniz. Yani burası evet ayrılmış, ciddi bir ayrılık yaşanmış ancak kopuş oluşmamış. Bunu da söylemek isterim. Yani sevdiğiniz insanla bağınız ne hissediyor? Size aşık ama çok korkuyor. Anladığım kadarıyla biraz zaman aşımı var. Ve burada sizin onu reddetmeniz veya tekrar kabul etmemenizle ilgili bir kaygı ve korkusu var karşı tarafın. Peki bir de yani bu zamanı ne zaman aşacak, bu korkuyu aşacak mı diye şöyle çalıştıralım. Evet, şöyle çalışsın. Çünkü çok fazla özlem var. Siz özlüyorsunuz, inanın karşı tarafta sizi düşündüğünüzden daha fazla özlüyor diyebilirim. Evet, şöyle yapalım. After Tarot kullanalım. Yani sizi seven ancak bir kopuş yaşadığınız, bir ayrılık yaşadığınız bu insan acaba burayı toparlamak da konusunda Harekete geçecek mi diyelim sevgili After Tarot. Yani bu insan seviyor aslında ama çok korkuyor. Yani belki de sizin onu reddetmenizden dolayı. Sevgili Rumi'cim, sevgi bağı kurduğumuz kişi ne hissediyor, ne olur da sevdiğini ancak şu an ayrı olduklarını gördük. Burası yani karşı taraf çok korkuyor. Reddedilmekten, belki de eskisi gibi sevilip sayılmamaktan da korkuyor olabilir. Burası nereye evrilir? Bize bir kartla açıklarsan çok seviniriz. Bir de sizin için konuşturma kartı seçmek istiyorum canlar. Bakalım karşı taraf ve siz birbirinize ne diyorsunuz? Bir bakalım. Evet, burası iki tane geldi. Size söyleyecek çok şey var. Ama o sizin daha da çok. <laughs> Neyse. Öyle olması gerekiyormuş. Peki. Evet, bir ay kartı var canlar. Ama bakar mısınız, dinarların altısı yakut sevdiklerimizin sadakasıdır. Yani buranın bir toparlanma potansiyeli var. Her iki tarafta zaten ay modunda canlar. Yani yalnızsınız, özlüyorsunuz, buranın toparlanmasını istiyorsunuz ama karşı taraf bir atakta bulunacak. Ve buraya bir denge getirecek. Alma verme dengesini koruyacak çünkü unutamamış. Evet, bir savunması var zaten, o yüzden biraz ayazda ve yalnız hissediyor olabilirsiniz ama burayı açtığında burada size yoğun bir şekilde sevgisinden de maddi manevi size yaşatacağını söyleyebilirim. Burayı toparlamaya çalışıyor. İster evli olarak ister bekar olarak dinleyin. Yalnızlık ve sessiz olmak keza sizin de öyle. Her ikinizi de mutsuzluğa koymuş. Onu da söylemek isterim. Bakar mısın? Zamanı geri alabilseydim her şeyi farklı yapardım diyor karşı taraf. Onu gördük zaten. Bakın ben bir şey demiyorum. Kartlar ne diyor? Bana bir şans verir misin diyor canlar. Yani diyorum ya, burayı toparlayacak. O kadar belli ki. Yani ama tabii siz 3 tane kart geldi. O, seninle konuşmayı özledim diyorsunuz canlar. Siz de kayıtsız değilsiniz anladığım kadarıyla. O sana zarar vermek plan değildi. Belki de siz de biraz kırıldığınız için karşı tarafa fazla yüklendiniz. Umarım kalbinde benim için bir af bulursun. Canlar, eğer bu duygularla rezone oluyorsanız, uyumlanıyorsanız karşı tarafta aynı duygular içerisinde burası çok hızlı toparlanır. Sevgi ve bağ kurduğunuz kişi sizi seviyor, sizi istiyor. Toparlanır toparlanmaz da bu bağı güçlendirmek için elinden gelen gayreti gösterecek canlar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Yeni açılımlarda görüşmek üzere diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Ben burayı toparlayıp ikinci desteğiyle hemen geri dönüyorum canlar. Evet canlar, ikinci desteğiyle geri döndüm. İkinci desteği bu mavi kalbi seçen canların destesini aldım. Biliyorsunuz canlar, ben ilişki ayrımı bakmaksızın bakım yapıyorum. Zamansız zamana. Siz ne zaman bu videoya denk gelirseniz aktif olacak enerjileri niyet ediyorum. Şimdiden de beni takip eden, beğenileriyle ve yorumlarıyla beni yalnız bırakmayan canlara da şifa olmasını diliyorum canlar. Evet.
Her şeyden önce desteğe niyetinizi aldıysanız aklınızdaki, zihninizdeki insanla ilgili en güzel anılarınızı canlandırmaya başlayın. Aynen sen böyle söyleyince bizim aklımıza bir şey gelmiyor diyorsanız canlar, ismini söyleyebilir, resmine bakabilirsiniz. Önemli olan enerjilerin çalışması, aktive olması. Ben de kolektifin haline en doğru bilgileri almaya niyet ederek destenizi kesmek istiyorum. Burada bir değnek ası ve bir denge kartı var canlar. Pardon, 15 değnek, değnek demiyorum, özür diliyorum, şeytan kartı, denge değil. Şimdi şeyler farklı olunca <laughs> canlar, tarottaki amblemler karıştırabiliyorum. 15 şeytandı. Kızı görünce hemen denge kartı zannettim. <clears throat> Tabii her tarotta farklı yorumlayıp resmediyorlar canlar. Evet, ben yine karıştırdım ama yapacak bir şey yok, öyle olacakmış. Çünkü 15 şeytan kartı kafamı karıştırdı. Hemen kartları seçmek istiyorum. Unutmadan burç bilgisini de çekeceğim. 3 tane. Evet, bir tane de şunu alalım. Şöyle koyalım, karışmasın. Bunları da kartları açarken açacağız canlar. Bakalım hangi burçlar gelmiş. Finaline doğru bilgileri almayı niyet ederek destenizi kestim canlar. Sevgi bağı kurduğum kişi ne hissediyor, ne olur için 5 tane de kart seçtik. Evet, bir öbek düştü canlar. İstesem de alamam. En az 5 kart var çünkü. Biz bir kart alacağız. İlk desteğe 2 tane gelmişti ama yapacak bir şey yok. Ben her zaman söylüyorum size. Herkesin nasibi. Bazen açılımın gereği fazla kart düşebiliyor. Orada duyması gereken bir cümle saklı çünkü. Çok beyaz olması değil önemli olan. Önemli olan sizinle uyumlanıp güzel ipuçları alabilmenizdir. Bunu da unutmayın. Oo. Peki. Kendisini attı ama çok attı.
Evet, son olarak da Gülgüt'ten. Evet, hazırsanız ikinci desteni bu mavi kalbi seçen canların destesinin burç bilgisiyle başlamak istiyorum. Balık, yengeç ve terazi canlar. Balık, yengeç ve terazi. Evet, diğer kartlarımızı da hemen açalım. Oo, bakar mısınız? Kupa onlusuyla açılış yaptık. O valide enerjisi geldi. O Mila. <laughs> Peki, ben valide enerjisini yorumlayacağım ama ben valide enerjisini çalıştırmam canlar. Kapatırım hemen. Evet, açılıma geri dönersek canlar aslında bakın yani siz de görüyorsunuz kupa onlusu ve tılsım üçlüsü aslında bu ilişki için çok emek verilmiş. Bu bağ karşılıklıymış ama birden bir şey yaşanmış. Burada ay modu ve karşı taraf biraz daha ego çalıştırmış ve bir toksiklik olmuş aranızda ve şu an ilişki askıya alınmış ve biraz güzel haberler gelmiyor olabilir. Yani bağ kurduğunuz, sevdiğiniz insanla ne olur, ne hisseder konusunda aslında sizi seven, yani kupa onlusunu aldık, seviyor ancak şu an ilişkiyi askıya almış ve ay modunda, yani biraz morali bozuk, biraz ego çalıştırıyor. Burada toksik bir durum var. Yine de yani ailevi bir konu olabilir, dişi enerjili birisinden kaynaklı bir gelişme olabilir. Şu an sizinle iletişim kurar mı, şu an bağ kurar mı biraz zor canlar. Ancak bakın buradaki kartlara istinaden bu insan sizi seviyor. Ben buradaki kupa onlusundan da onu aldım. Uzlaşmaya açığım diyor. Ama şuradaki toksit durum onun belini büküyor canlar. Bu yüzden de size ulaşamıyor olabilir. Burası kesinlikle buram oram aşk. Ancak şurada araya giren, birden dengesini bozan bir şey olmuş. Ve biraz kariyer odaklı birisi. Bunu da Atlayamayacağım. Biraz işe çok fazla yoğunlaşan birisi ama sizi de dileği olarak görmüş. Ama ilişkinin bir yerinde bir tıkanıklık yaşamışsınız canlar. Çok hızlı ilerlerken aslında büyük bir aşkla başlamışken karşı tarafta özellikle size çok emek harcarken birden her şey tepetaklak olmuş. Karşı tarafı etkileyen bir kere toksit bir kişi var. Bu aileden birisi olabilir, anne, kız kardeş olabilir, bir dişi enerji olma ihtimali yüksek. Onun dengesini bozmuş ve ilişkiyi askıya almış. Bu yüzden sizinle haberleşmiyor ya da onunla ilgili güzel haberler almıyor olabilirsiniz. Ama buradaki kupa onlusuna istinaden bu aşk o kadar kolay bitemez canlar. Bitmez de yani kupa onlusu tamamlanma ve birleşme kartıdır çünkü. Ki buradaki kartlar da öyle. Yani burada aşk var ama burada araya giren bir engel mevzu bahis. Aranızda bir farklılık mı var? Ya da üçlü ilişkiyle mi dinliyorsunuz bilemeyeceğim ama burada bir kopuş olmuş ama buranın toparlanma potansiyeli çok yüksek. Çünkü bu insan zaten size abayı çok yakmış ve çok aşık. Bunu burada gösteriyor zaten ve aklında fikrinde siz varsınız ama burada bir tıkanıklık ve burada bir toksit birisi çıkmış ortalığa ve birden her şeyi tepetaklak etmiş ve bu yüzden de ilişkiyi bitirmemiş ama askıya alan bir karşı taraf var. Burası açıkçası yani aşağıdaki ve şuradaki başlangıç kartlara istinaden uzlaşmaya açığım diyor. Yani burada bir bağ var. Bu bağın kopması mümkün değil. Ama şu an elinizde ya da hissettirdiği şey ortalıklarda olmayan ve ilişkiyi askıda yani sonuçsuz bırakan bir karşı taraf var. Bunun sebebi biraz ailesine ya da kendisine yakın bir dişi enerji olma ihtimali çok yüksek. Zaten üçlü ilişkiyle dinliyorsanız eşi yüzünden diyebilirim. Yok biz bekarız diyorsanız canlar, karşı taraf biraz ailevi problemlerle uğraşıyor ve sizden birazcık uzaklaşmak durumunda kalmış. Burası evrilir mi diye burayı bir soralım. Yani bağ kurduğunuz insan şu an sizi çok sevmesine rağmen maalesef yani sizinle şu an iletişime geçemiyor canlar. Çünkü ilişkiye ara vermiş, bir mola verilmiş. Ama buranın potansiyeli ve temeli çok yüksek. Şimdi bunu bir Rumi'ye soralım. Şu çalışsın hatta. Şöyle yapayım ben. Yani istemeden de sizi askıya almış bir karşı taraf olabilir canlar. Bakalım, bakalım. Sevgili After Tarot, yani aslında sevgi var ama şu an ilişkiyi askıya alan ve güzel haberlerle dönmeyen bir karşı cins var. Sevgili Rumi'cim, sevgi var ama maalesef beraberlik mevzu bahis değil. Acaba burası, tamam. Bir tane ben seçmek istedim niyeyse.
Tekrar birleşme evrilir mi? Burada tamamlanılmış, burada büyük bir aşk yaşanmış ama sonra bir mola verilmiş ve bu da ilişkiye biraz sekte vurmuş diyebilirim. Peki bir de konuşturma kartı alalım. İşte diyorum üçüncü kişiler girmiş araya ve bu da sizin ilişkinizde maalesef askıya alınmasına biraz uzaklaşmanıza sebep olmuş canlar. Şu hali hazırda yakın bir zamanda buranın toparlanma şansı yok. Çünkü toksit olan kişi çok baskın olabilir. Bakar mısınız? Aslan adamı tekrar aldık. Yani burası, yani sizin aşkınızla yanıp tutuşmasına rağmen duran enerjiler canlar. Askıya ya asılan adam ilişkini bir süre yani gündeme taşımayacağı, araları soğukluğunu geçirmeyecek bir karşı tarafı temsil eder. Buraya biraz zaman vermeniz gerekiyor. Çünkü burası güç ve imparator kartıyla geldi. Biliyorsunuz imparator geldiğinde gitmez. Güç kartı bakın gerçek aslan kendini fetheden kişidir. İmparator, imparatorun başındaki taç gibi ol. O sizin onu sevdiğini biliyor. O da sizi çok seviyor. Ancak şu an harekete geçmesine engel olan bir toksit insan var evde. Yani bunu üçlü ilişkiyle dinliyorsanız eşi diyebilirim. Eğer bekarsa ailede abla ya da anne olan bir faktör bu insanın elini ayağını bağlıyor. Ama size olan aşkı kesinlikle çok büyük. Onu zaten kartın açılışında gördük. Ancak burası evrilir mi? Kesinlikle evrilir. Biraz zamana ihtiyacınız var. Bunu da söylemek durumundayım. Hatta şuranın sağlaması için içiniz rahat etsin diye sevgili Romicim, zaten sevdiğini biliyorduk. Ki buraya imparator ve güç kartıyla gelmiş. Peki karşı taraf bu zamanı beklemeli mi? Evet bakın şuraya bir sürü kart açtı. Sevgili Romicim. Yani beklemeli mi? Biraz zamanda, yani biraz beklemek durumundasınız ama bunu bir de Romi'ye <laughs> sormak istedim. Bakın kılıçların asını verdi. Pasından arın ve parlatılmış kılıç gibi ol. Burası iletişime geçeceğini gösteriyor canlar. Biraz zaman vermeniz gerekiyor. Yani burası ikili vadeler olabilir ama 2 gün, 2 saat diyemem, 2 ay da biraz kısa bir süre olabilir. Zaten 2025'in biliyorsunuz ilk 3 ayı biraz zorlayıcı geçecek. Ama bu insana biraz zaman verirseniz ve ilişki dinamiğinizde beklemeye değecek bir insan olduğunu düşünüyorsanız kesinlikle bu insan size dönecek. Üstelik de imparator ve gücünü tekrar kazanmış bir vasıfta. Çünkü sizi çok seviyor. Yani kupa onlusuyla açılış yaptı. Ama orada bir süreçte bir sıkıntı yaşanmış. Bu yüzden de sizi sevmesine, size ilgi duymasına rağmen biraz ilişkiye mola vermek zorunda kalmış olabilir. Peki size ne diyormuş?
Aa, bakar mısınız? Yanlış insanları dinledim ve onlar senin hakkında yanıldılar. Diyorum ya, birisi çok fazla etkiliyor karşı tarafı. Bu yüzden biraz sabat ederseniz kazanan siz olacaksınız. Bakın siz de ne diyorsunuz ama henüz hazır değilim, iyileşmek için <laughs> zamana ihtiyacım var. Gerçekten iki tarafın da zamana ihtiyacı var canlar. Bu zaman sizin her ikinizin de ilişkiyi iyileştirmek için iyi gelecek olabilir. Yani diyorum ya, her şey aslında hep toz pembe olsa keşke hepimiz sevdiklerimize çok hızlı bir şekilde kavuşsak ama bazen hayat dinamiğinde böyle olmuyor canlar. Ve tarotta ne gördüysem de onu yorumlamak zorundayım ama bu ikinci kartta şunu kesinlikle söyleyebilirim ki bu insan sizi çok seviyor ama biraz kafasını karıştıran ya da rotasını değiştiren insanlar olmuş. Biraz zaman tanırsanız bu insan sizinle kesinlikle iletişime geçecek. Bunu da unutmayın. Yani sevgi bağı kurduğunuz ne hissediyor derseniz sizi çok sevdiğini ve çok yakında da bu ilişkide tekrar başlatacağını ve bu ilişkide ilerleteceğini söyleyebilirim. Evet, ikinci desteği de böylece tamamlamış olduk. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Beğeni ve yorum yapan ve yeni abone olan bütün canlara hoş geldiniz diyorum. Beğenileriniz ve yorumlarınız benim için çok değerli. Sizleri çok seviyorum. Yeni açılımlarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.